Evet, merhabalar. Bu videomuzda transition'dan yani geçiş efektlerinden bahsedeceğiz. Ee, öncelikle burada gördüğünüz kodları birazdan bahsedeceğim. Ee, onun için hazırladım. Bir A etiketi oluşturuyorum ve tıkla yazıyorum örneğin. Ve burada direkt olarak A etiketleri için text decoration'dan yapıyorum. Şöyle bir elli piksel margin vereyim, biraz daha göz önüne gelsin. Ee, soldan biraz boşluk bırakmak amacıyla. Onun dışında color'ını mesela white yapıyorum. Background'ını black yapıyorum. Border'ını, hatta background'ını şöyle üç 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 yapayım. Ee, border'a şu an ihtiyacımız yok. Bir padding vereyim. Ee, üstten alttan beş piksel, sağdan soldan on piksellik. Bunun dışında bir de border radius vereyim. O da beş piksel olsun. Böyle bir görüntüm olsun. Azıcık yaklaştırayım görebilmek açısından. Şimdi hatırlarsınız bir biz şöyle a hover, pardon, tek koyacaktım. Hover e, diye bir şey görmüştük. Bu da e, mouse'umuzu üzerine götürdüğü zaman e, istediğimiz herhangi bir işlem yapmak için kullanıyorduk. Mesela gelip de ben bunun rengini, yani yazı rengini black'e alıp background color'ını beyaz'a alabilirim. Ama böyle yaptığım zaman e, belli olması açısından şöyle bir şey yapacağım. Body'min background color'ını R G B diyeceğim ve iki yüz iki yüz iki yüz diyeceğim. Evet, şöyle beyaz daha belli olsun diye. Şimdi farkındaysanız e, bu şekilde üzerine getirdiğim anda arka planı beyaz, yazıyı da siyah yapabiliyorum. Ama çok hızlı bir geçiş oluyor. Genelde bu hızlı geçişleri çok sevmeyiz. Hiçbir sitede göremezsiniz neredeyse. E, bu geçişi daha böyle efektli bir şekilde, e, belli bir süre sürecek şekilde yaptığımız zaman çok daha güzel oluyor. E, bunun için ise transition denilen bir kavramdan bahsediyoruz, kullanıyoruz. Bunun için A etiketinin içerisinde, hover'ın içerisinde değil, dikkat edin. Transition diyorum. Şimdi burada aldığı üç farklı değer var aslında. Birincisi hangi özelliklere geçiş efekti uygulanacak? Eğer bütün özelliklere, değiştirilen bütün özelliklerin hover olduğu zaman veya artık her ne oluyorsa genelde hover'da kullanılır. Bütün özelliklerine ben bu e, animasyonu, yani bu geçişi uygulamak istiyorsam all yazıyorum. Ondan sonra boşluk bırakıyorum. Ne kadar sürecek? Ya bu geçiş ne kadar sürsün? Nokta beş saniye diyorum. Nokta beş saniye demek sıfır nokta beş saniye demekle aynı. Bu şekilde yazılabiliyor ama. Nokta beş saniye diyorum. Burada ise e, geçiş fonksiyonu, geçiş türü, bunları birazdan bahsedeceğim. O yüzden bu kodları yazdım zaten. Ease diyorum ve şimdilik bunu gösteriyorum bakın. Mouse üzerine getirdiğim anda farkındaysanız daha yumuşak bir geçiş var artık. Hatta gelip bunu biraz daha arttırırsam biraz daha geç oluyor geçmesi. Bu şekilde aslında geçişler sağlayabiliyorum. Fakat sadece bu e, bu mu? E, şöyle yapalım. Mesela burada all demiştik ya. Burada mesela daha hani şimdi nokta beş saniye demiş, nokta sekiz saniye demiştim. sekiz saniye sürüyor. sıfır nokta sekiz saniye sürüyor. E, fakat ben burada mesela rengi bir saniye sonra ama arka plan rengi iki saniye sonra, sonra değişsin isteyebilirim. Yani farklı özelliklere farklı süreler ekleyebilirim. Onu da şöyle yapıyorum. Şurayı siliyorum. Ve diyorum ki color Color'a kaç saniye olsun? Nokta beş saniye. Virgül koyuyorum. Background color'a ise e, mesela iki saniye olsun istiyorum. Bu şekilde uyguladığım zaman bakın, arka plan renginin daha geç değiştiğini görebiliyorsunuz. Hatta gelip de arka planda beş saniye dersem bakın, arka plan çok daha geç geliyor farkındaysanız. Bu şekilde farklı özelliklere farklı sürelerde ekleyebiliyorum. Şimdi gelelim bu ease'e. Bunun için zaten şuradaki kodları yazmıştım. Kapatayım. Şurayı siliyorum. Bunu da siliyorum. Buraya ben birkaç adet kutu ekledim farklı renklerde. Küçülteyim. Evet. Şimdi ben burada size e, geçiş fonksiyonlarının farkını göstermek için böyle dört farklı kutu hazırladım. Ve e, şöyle bir şey yapıyorum. <clears throat> Mesela nokta box bir için. Kırmızıdayız. Box bire hover olduğunda mesela height'ını dört yüz piksel yapmak istiyorum. Bakın, hover yaptığım anda dört yüz piksel oluyor. Ama ben gelip buna bir geçiş efekti uygulamam gerekiyor. Transition. Buraya direkt olarak height da diyebilirim veya all da diyebilirim. Fark etmez. Nokta beş saniye ease diyelim örneğin. Bakın, bu şekilde bir transition efekti uygulamış oldum. Şimdi al alıp aynısını e, box iki için uygulayacağım. Transition all nokta beş saniyesi ve box üç ve box dört için de uygulayalım. Şimdi box bir hover, yani şu kırmızının hover'ını yapmıştık. Hatta bunu şöyle background color'ını black yapalım. Çok daha böyle görüntü değişmesin. Bakın, şöyle bir geçiş var. E, box iki için hover'ını e, background'ı bunu da black yapacağım. Fakat tek farkı şunu yapacağım. E, şimdi burada biz ease kullandık ama kullanacağımız dört farklı geçiş fonksiyonu var. Bunlar ease, ease in, ease out ve linear. Ease in, kullandığımız ease in mantığı nedir? Ease şudur. Yavaş başlar, hızlı devam eder ve yavaş sonlanır. Bakın, yavaş bir şekilde başlayıp daha sonra çok hızlı bir şekilde araya geçip en son yava- tekrar yavaşlayarak geçiyor. Ease'in olayı budur. Ee, tabii nok- yani bir yarım saniyede çok fazla fark edilemeyebiliyor. Mesela iki saniye yapalım bunları. Bunları da hatta iki saniye yapacağım. iki saniye olsun. Şimdi e, yeşil için bu şu an bakın kırmızı için böyle yavaş başladı. Biraz hızlanıp sonda yavaş bitti. Ease'in olayı buydu, değil mi? Şimdi mesela gelip ben bu box ikiyi ease değil de ease in yapacağım. Ease in mantığı ne? Ease de şu, ease in de şu. Yavaş başla ve direkt olarak hızlı devam et. Yani sonda bir yavaşlama yapma. Ease'de sonda da yavaşlama vardı. Ease in'de yalnızca girer, girerken yavaşlama yapıyor. Bak, bu şu anda ease. Bu ise ease in. Aradaki farkları kavramak birazcık zor gibi. Yani görmesi biraz zor gibi ama arada cidden bir fark var. Mesela gelip de box üçe bir hover özelliği verelim. Aynısını kopyalayacağım ve box üç yazacağım. Yine siyah olsun. Bu seferse ease out kullanacağım. Şimdi bu ease Bu ease in. Zaten farkındaysanız bakın, ikisi arasındaki farka bakın, girir yani e, aslında sonda çok ciddi bir fark görülebiliyor. Burada çok hızlı bir şekilde siyahlık oluşurken burada biraz daha yavaş oluyor. Mesela burada bakın, burada girerken yavaş, burada ise çıkarken yavaş. Bakın, çok hızlı bir şekilde siyah oldu, gördünüz mü girişte? Daha, çok daha hızlı. Şuna göre daha hızlı. Bakın, bir bunun siyahlaşmasına bakın. Bir de bunun siyahlaşmasına. Bu çok hızlı bir şekilde siyahlaştı. Fakat sonunda biraz daha yavaşladı. Bir de lineere bakalım. Box dörde hover olduğunda yine siyah olacak. Bu sefer ama lineer olsun istiyorum. Lineerin mantığı ise tamamen hepsi aynı hızda. Yavaş girsin, e, yavaş girsin veya yavaş çıksın diye bir şey yok. Hep aynı hızda devam etsin. Bunun mantığı ise e, çok fazla tabii ki çok net anlaşılmıyor ama e, bu şekilde küçük farklılıklar var. Bazen güzel olabiliyor. E, işinize yarayabiliyor. Özellikle uzun süren animasyonlarda, çünkü illa bu kadar kısa sürecek diye bir şey yok. Uzun süren animasyonlarınız da olabilir. İş yapabiliyor. Şunlardan kurtulayım. Bir de şunu göstermek istiyorum en son. Burada tabii ki transition all e, bu şekilde yazmak zorunda değilsiniz. Daha sonradan bunun bazı özelliklerini değiştirebilirsiniz. Mesela transition, bakın property. Transition property neye uygulanacak transition? Buraya yazdığımız all ile aynı şey. Bunu e, direkt olarak mesela all diyelim. Transition delay. Bunu göstermek istiyordum aslında öncelikle. Transition delay'in olayı şu. Şunu bir yorum satırına alayım. Delay'in, delay'in olayı şu. E, bu geçiş uygulanmadan önce kaç saniyelik bir bekleme süresi koyuyorsun. Ya ben buraya gelip de iki saniye yazarsam ve hatta iki saniye yazmadan önce ben bunu nokta beş nokta altı saniye yapayım. Bakın, geçişi görüyorsunuz. Eğer ben buraya iki saniyelik bir delay koyarsam bu bakın üzerine getirdim. Henüz daha efekt uygulanmadan önce bir iki saniye bekliyor. iki saniyelik bir delay var. iki saniyenin ardından efekt uygulamaya başlıyor. Bakın çıkarken de aynı şekilde. Bu şekilde e, delay kullanabiliyorsunuz. E, mesela bunun dışında bunu bir saniye yapalım. Transition properties'ini zaten yazmıştık burada. Transition duration kaç saniye olacak? Ne kadar sürecek? Nokta altı saniye diyelim. Ve transition timing function. Bu da gördüğümüz burada yazdığımız ease, ease in gibi. Burada tabii ki daha farklı, çok daha komplike fonksiyon yazabiliyoruz ama buna ihtiyacımız yok. Ease çok fazla iş görüyor bizim için. Ee, bunun dışında herhalde yapacak daha başka bir şeyimiz yok. Bakın, şu an bu eski animasyonu silip bunu yaptığım zaman bir saniyenin ardından aynı animasyonun olduğunu görebiliyoruz. Ee, bu şekilde tek tek de ayarlayabiliyorsunuz. Evet, transition kavramı bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.